10 senedir Estaş'ta çalışmaktayım. Geldiğim günden beri bir hayvanlarımız burada. Sağ olsun patronlarımız. Fabrikamız kurulduğu ilk günden itibaren zaten burada bir küçük hayvan barınağı varmış. O günden beri bu köpekler burada. Kangal köpeklerine bakıyoruz, bakımlarını yapıyoruz. Yemeklerimiz artıyor. Yemeklerimizi değerlendiriyoruz. Kazlarımız, kedilerimiz, köpeklerimiz. Yani hayvanlarla iç içeyiz. Sağ olsun patronlarımız da bize destek oluyor. Hani köpeklerle ilgilenmemizi falan sağlıyorlar. Mutluyuz yani. Hem çalışıyoruz hem hayvan sevgisi, iç içeyiz. Artan yemekleri yani ziyan olmuyor. O artan yemeklerimiz falan alıyoruz. Kovalarla falan getiriyoruz. Burada hayvanlarımıza veriyoruz. Onlar da yiyor. Dışarıdaki hayvanlar zaten hayvan kablarımız falan var. Kedilerimiz olsun, kazlarımız var. Yemekhaneden artan marul, yeşillik. Bunları bütün kazlarda falan değerlendiriyoruz. Yani hiçbir şekilde her şeyden tasarruf sağlıyoruz. Artan yemeklerimiz dahi olmuyor. Hani misafirlerimiz geliyor, biz farklı ülkelere ihraç ettiğimiz için yabancılar falan geliyor. Bizim kazlarımız, Çinliler mesela kaza bayılıyorlar. Kazların yumurtasını falan onlara da ikram ediyoruz, veriyoruz. Kendileri götürüyor. Kazlarımızın yavrusu çıkıyor burada. Gelen misafirler de ilgiyle bakıyor. Havuzları var. Yani herkes imrenerek bakıyor bize. Hoşlarına gidiyor yani böyle hayvan sevgisi, hayvanı seven insan da sever. Yani bir sevgi olması lazım herkeste. Sağ olsun biz de imkan vermişler. Bunu değerlendiriyoruz burada.
Hızlandır, atla sen. Kaç dakika?